Eski W W E N X T güreşçisi Nakıls Madsen'in vurularak öldürülmesiyle ilgili iki kişi tutuklandı. Yetkililerin söylediğiyle şüphelilerin iddia ettiği olayların rekabet eden versiyonlarını ortaya koyuyoruz. Bu davayı belirleyecek şey mağdurun iddiaya göre ölmeden önce söylediği sözler olabilir. Law and Crime tarafından sunulan Sidebar'a hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Eski W W E N X T süperstarı Nakıls Madsen yazın vurularak öldürüldü. Arkansas Benton County'de on iki numaralı otoyol kenarında on bir Temmuz'da bulundu. Karnından silahla vurulmuş haldeydi. Hemen hastaneye kaldırıldı ama hayatını kaybetti. kırk bir yaşındaki profesyonel güreşçi Kevin Nicol iki bin on iki iki bin on üçte W W E N X T'de güreşti. Burası W W E kadrosunun ana sahnesine tam olarak çıkmadan önce performansçılar için bir nevi eğitim alanı gibi. Oradan sonra Ozark Mountain Wrestling'de Ivan Warsaw adıyla güreşti. Görünüşe göre oranın sahibiydi. Bu korkunç durum uzun süre çözülemedi ve sekiz yaşındaki oğlunu babasız bıraktı. Ama şimdi Amerika Birleşik Devletleri Mareşal Servisi iki kişinin tutuklandığını açıkladı. Bu davada Benton County Şerif Ofisi liderlik etti. Ancak yakalama emirlerinde Amerika Birleşik Devletleri Mareşal Servisi devreye girdi. Michael Hogue için çıkarılan yakalama emri elli bir yaşında Fort Smith'te tutuklandı ve kırk yaşındaki Amanda Penny ise Rogers'ta tutuklandı. Hogue birinci derece cinayetle, Penny ise cinayete yardım ve yataklıkla suçlanıyor. İkisi de ateşli silah bulundurmaktan yargılanıyor. Peki Penny'nin kim olduğunu biliyor musunuz? Penny, Kevin'in eski eşi ve Kevin öldürüldü. Şuna bakın. Boşanma kesinleştikten üç gün sonra on üç yıl evli kaldıklarını ve lisede tanıştıklarını biliyoruz. iki bin onda tanışıp iki bin on ikide evlendiler. Hogue, Penny'nin yeni erkek arkadaşı ve yetkililer onun tetiği çektiğini düşünüyor. Bu yüzden suçlamalarda küçük bir fark var, bunları konuşacağız. Boşanmayla ilgili olarak Kevin'in annesi Susan Kinderman, Five News'a Penny'nin Kevin'in lisede ilk arkadaşı olduğunu belirtti. Evlendiler, mutluydular ama sonra uzaklaştılar. Kinderman, Hogue hakkında fazla bir şey bilmediğini ve daha fazlasını öğrenmek istemediğini söyledi. Şimdi Hogue'a yedi yüz elli bin dolar kefalet verildi, Penny'e ise beş yüz bin dolar. Savcının açıklamaları ve olası sebep beyanıyla yetkililer silahlı saldırının nedeni, olay anı, gelişmeler ve iki kişiye ilişkin ellerindeki deliller hakkında daha fazla ayrıntı paylaşıyor. Ve şunu söyleyeyim, neredeyse hiç karşılaşmadığınız bir potansiyel delil var. Mağdurdan alınan, iddia edilen bir ölüm döşeği beyanı. Bu arada Penny ile ilgili şu anda olan bir şey var ki, dürüst olmak gerekirse şu anda ona nasıl dava açabileceklerini bilmiyorum.
Hadi bunu konuşalım. Şimdi mağdur hakları avukatı John Phillips'i yayına alıyorum. Katıldığın için teşekkürler John. Suçlamalarla başlamak istiyorum. Buradaki fark ne? Neden Hogue cinayetten, Penny ise suç ortaklığından suçlanıyor? Savcı Josh Robinson, suçlamanın işlevsel olarak aynı olduğunu ve Arkansas'ta bunun önemli bir fark yaratmadığını söyledi. Bir kişi bu suçlamayla yargılansın ya da yargılanmasın her zaman suç ortaklığından sorumludur. Suçun sınıflandırılması ve cezası birincil fail ile aynıdır. Yeminli ifade, kanıtların Michael'ın tetiği çektiğini ve Amanda'nın da ona suç sırasında yardım ettiğini gösterdiğini belirtiyor. Peki fark ne?
E, biliyorsunuz savcılar ve soruşturmacılar bunun bir farkı olmayan bir ayrım olduğunu belirttiler. Ama genel olarak birlikte işlenen bir suçta önce kimin neyle suçlanacağına bakarsınız ve en ağır suçlama genellikle tetiği çeken kişiye, yani gerçekten ateş eden, bıçaklayan, öldüren kişiye yöneltilir. Ve sonra suç ortağı da o kişinin altına girer, yani onunla birlikte suçlanır. Burada Michael Hogan ana katil olduğunu varsayabilirim, değil mi? Daha iyi ifade edemediğim için böyle söylüyorum. Ve eski eşi Amanda Perry onunla birlikte çok yakın zamanda boşandığı eski kocasını öldürmek için işbirliği yapmış olurdu.
Evet, biliyorsun, her davada olduğu gibi yine iddiaya göre diyorum. Çünkü savunmanın ve onların anlatısının ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Ama haklısın. Yani kefalet söz konusu olduğunda savcı Robinson bu kadar yüksek kefalet miktarlarının görülmesinin nedeninin sadece davanın gücü ve olası ceza yani kaçma riski olmadığını, aynı zamanda bu iki kişinin de alışkanlık haline getirmiş suçlular olduğunu, sabıka kayıtları bulunduğunu ve Hoag'un özellikle şiddet içeren bir geçmişi olduğunu belirtti. Şok edici olan John'un dün mahkemede ortaya çıkmasıydı. Görünüşe göre Penny Benton ilçe hapishanesi dışında bir doktorun gözetiminde yedi aylık hamile. Bu nasıl işliyor? Eğer hapiste hamileysen ve yargılanacaksan bir gecikme oluyor mu? Bu kefalet analizini etkilemiyor gibi. Hala beş yüz bin gibi yüksek bir kefalet var.
Kesinlikle. Biliyorsun genellikle yedi aylık hamileyken hızlı yargılanma hakkından feragat edersin. Bu biraz avukatlara ve müvekkillerini nasıl sunmak istediklerine bağlı. Burada o hamilelikten mümkün olduğunca uzak olmak istiyorum. Çünkü bu ek bir motivasyon katıyor. Ek olarak peki tamam, şimdi yeni bir ailem başlıyor. Çok işlevsiz ama yine de yeni bir aile başlıyor. Bu tür davalarda bu alışılmadık. Boşanma cinayetlerini görmekten çok yoruldum, değil mi? Bu o kadar sık oluyor ki zaten hep oluyordu. Özellikle bir çiftin boşanıp cinayetle sonuçlanan yüksek profilli suçların haber yapılması. Sanırım biri boşanmanın ya ayrılıkla ya da ölümle bittiğini söylemişti. Um, Ama evet, kesinlikle onun için birkaç aylık bir erteleme talep etmek için gerekçen var. Biliyorsun, bebeğin doğması ve iyi bir durumda olması için. Ama tekrar söyleyeyim, o bebek hastane koşullarında doğacak.
Ve belki de aileye ya da devlet hizmetlerine verilecek. Ama olmazsa, eğer dava ertelenmezse ve o hapisteyse sanırım yargılamayı beklerken belirli hizmetler alıyor. Bunu düşünmek inanılmaz ama sanırım gerçek.
Um,
Sana sormak istediğim başka bir konu var. Birçok detay var ama sadece bu ifadeyle ilgili düşünceni merak ediyorum. Yani hem Hoag'ın hem de Penny'nin bir sonraki mahkeme tarihleri beş Ocak iki bin yirmi altı olarak belirlendi. Savcı Robinson şöyle dedi. Ofisim resmi suçlama kararı için dosyayı daha kapsamlı inceleyecek. Her zaman en bilinçli kararı vermek için olabildiğince çok bilgiye sahip olmak isteriz. Soruşturmanın uzun sürmesinin nedeni titiz çalışılması, otopsi sonuçları ve arama emirlerinin beklenmesi gerektiğiydi. Bu senin için ne anlama geliyor?
Emin değilim, biliyorsun seninle ülke genelindeki davaları analiz etmeye alışkınız ve bazen elma ile greyfurt'u karşılaştırmak zordur. Ve Arkansas'ta oldukça küçük bir kasabadan bahsediyoruz. Merhumun profesyonel güreşle olan bağlantısı nedeniyle oldukça dikkat çeken bir cinayet davası haline geldi. O bir ünlüydü. Ve çoğu zaman bu kelimeyi kullanmaktan nefret ediyorum ama taşra diyelim. Ama bunu söyleyeceğim çünkü ben Güneyliyim ve buna hakkım var. Oldukça küçük kasaba savcıları bir anda ilgi odağı oluyor ve fark ediyorlar ki eyvah, biliyor musun, sadece davam haber olmayacak, yaptığım her hatada haber olacak. Yani ve dava ve bu yüzden dünya seni izlerken son derece dikkatli olmak ve elinden gelenin en iyisini yapmak istiyorsun.
You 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 want to.
Evet, bu yüzden suçlamalar yükseltilir veya değiştirilirse bunun nasıl görünüp resmileşeceği ilginç olacak. Ama burada iki farklı anlatıya girmek istiyorum. Olası savunmalar neler? Bu, Northwest Arkansas Demokrat Gazet'in haberinden ve bu davanın bir parçası olan muhtemel sebep beyanından da daha fazla detay var. Olay günü Kevin bir şerif yardımcısına Hoag'un oğlunun yanında olduğunu bildirdi. Bunun da Penny ile olan boşanma kararının ihlali olduğunu belirtti. Nicole'a göre çocuk sabıkalı veya ceza davası süren biriyle kalamaz. Hoag'un yanında olmasına karşı çıkmasının görünen nedeni buydu. Ve bunu şerife bildirmesinin ya da iddiaya göre bildirmesinin nedenlerinden biri, Kevin'in Hoag'un bu yüzden onunla kavga etmek isteyeceğinden endişe etmesiydi. O gece geç saatlerde Penny, Kevin'in eve zorla girip güvenlik kamerasını sprey boyayla kapattığını, bazı eşyaları alıp bazılarına zarar verdikten sonra ayrıldığını bildiriyor.
Şimdi John, bunlar silahlı saldırı öncesindeki gelişmeler, ayrıca saldırının koşullarını konuşacağız. Burada iki farklı anlatı var. Bunu nasıl anlamlandırmalı ve bu anlatılar hakkında ne düşünüyorsun? İkisi aynı anda doğru olabilir mi? Biri doğruyu söylerken diğeri söylemiyor mu? Burada ise bir gelişme var.
Bir gelişme görüyorsun, biliyorsun bu da bu davanın neden bu kadar büyüdüğüne dair bir başka sebep. Çünkü profesyonel güreş senaryosu gerçeğe dönüşüyor, gerginlik var, Hogan kafası, klasik kafa dövmesi var mesela. Burada istediğin kötü adamı buluyorsun. Ve günün sonunda boşanma mahkemesi, savcılar ve soruşturmacılar güvenlik kameralarıyla ilgili bir şeyler çözecekler. Ama yine de biliyorsun Nakıls Madsen kötü adam olsa ve güvenlik kameralarını sprey boyayla boyasa bile onu öldüremezsin.
Ama bunların hepsi davanın bir parçası olacak, değil mi? Bu sadece o otoyolda olanlarla ilgili olmayacak, aynı zamanda oraya kadar olan her şeyle de ilgili olacak. Yani bu neredeyse mini bir duruşma değil, belki de hayal ettiğimizden daha büyük bir duruşma olacak. Olan bitene kadar her şey ortaya dökülecek.
Kesinlikle bunların bir kısmı motion ve limoni ile engellenebilir. Ama biliyorsun günün sonunda oldukça açık ki çoğu insan boşanmanın sonunda işi tamamen bitirmek ister. Boşanma gerçekleşir, herkes yoluna gider. Fakat burada güreşçinin eşi hamile bırakıldı. Bu suçlu yeni erkek arkadaşıyla gerginlikler vardı ve bu durum diğer çocuklarının ilişkisini de etkiledi. Biliyorsun bir gerginlik vardı, sanırım bazı mesajlar da vardı. Um, e, ve biliyorsun normalde bu tür şeyler çözülebilir ama burada alışılmadık bir saldırganlık vardı ve bu da silahlı saldırıya yol açtı gibi görünüyor.
Bu niyete işaret ediyor, değil mi? Olası bir meşru müdafaa davasının koşullarına işaret ediyor. Çünkü burada tam olarak buna değinmek istiyorum, tamam mı? Yani birkaç saat sonrasına hızlıca geçiyoruz ve silahlı saldırıyla ilgili bir dokuz bir bir çağrısı geliyor. Bir şerif yardımcısı olay yerine geldiğinde Kevin'in bir tabancayı yardımcının arabasına fırlattığını gördü. Şerif yardımcısı kurşun yarasını fark ediyor. Kevin yardımcısına onu vuranın Hogg olduğunu söylüyor. Ayrıca adli tabibin Kevin'in karın bölgesindeki kurşun yarasından öldüğünü doğrulayacağını belirtmek gerekir. Kevin'in attığı silahla vücudundan çıkan mermi üzerindeki testler merminin o silahtan ateşlendiğini doğruladı. John, buna hukukta ölüm döşeğinde yapılan beyan diyoruz, değil mi? Normalde mağdurun ifadesi söylenti olurdu. Ama burada neyi konuşuyoruz? Bu ölüm döşeğinde yapılan klasik bir beyan gibi duruyor, doğru mu? Eğer öyleyse izleyicilerimize açıklar mısın?
Evet, kesinlikle. Yani söylentinin birçok farklı istisnası vardır. Söylenti genellikle mahkeme dışında tutulan klasik bir mahkeme dışı ifadedir. Çünkü mahkemeye getirildiğinde doğruymuş gibi algılanır.
Ve bunu doğrulamanın hiçbir yolu yok. Yani doğrulamanın hiçbir yolu yok.
Reliability, yeah.
Özellikle vefat eden biriyle ilgili ise bu tür sözler genellikle daha çok korunur. Çünkü birinin sözünü ikincil bilgi olarak dışarıda tutmak istersiniz. Ama bir ölüm döşeği beyanı heyecanla söylenen bir ifade. Bazı şeylerin doğruluk ve güvenilirlik kanıtları vardır. Mahkemeler bunlara izin verir. Ve böylece Nicole karın bölgesinden vurulduğu andan öldüğü ana kadar bir boşluk vardı ve ona ne olduğunu o tanımlıyor. Bu da ek güvenilirlik sağlar. They'll Bunu bilimsel kanıtlarla birleştirecekler ve bence bu işe yarıyor.
Her şey jürinin yardımcıya inanıp inanmadığına ve savunmanın duyduğunuzdan emin misiniz diye sorup sormayacağına bağlı. Kevin bunu sana söylediğinde hangi durumdaydı?
Uh, you know,
Mırıldanıyor muydu? Tutarlı görünüyor muydu? Ne söylediğini biliyor muydu? Muhtemelen onun doğruyu söyleyip söylemediğini sorgulayacaklar. Bu zor bir durum çünkü savunmanın neyi tartışabileceğini tahmin ediyorum. Ama şöyle diyebilirler ve bu olası meşru müdafaa savunmasının ne olduğuna değineceğiz. Şöyle diyebilirler, o anda Kevin'e inanamazsınız, suçu Hoag'a atıyordu. Şunu da söyleyeyim, az önce söylediğim her şey Savcı Robinson'un da söyledikleriyle tutarlı. Olaydan önce tartışma çıktığını ve bunun silahlı saldırıya yol açtığını Five News'a doğruladı. Vurulduktan sonra Bay Nicol silahı aldı ve yoldan geçen birinden yardım istedi ama ne yazık ki kurtarılamadı. Ve Kevin Nicol'un gerçekten de bunu ona yapanın Hoag olduğunu kabul ettiğini doğruladı. İddiaya göre bunu ona yapanın Hoag olduğunu söyledi. Ama şimdi yeminli ifadeye geçiyorsunuz. Yani Hoag yetkililere olanlar hakkında farklı bir hikaye sundu. Belki de burada şaşırtıcı değil. Hoag, kendisi ve Penny'nin araba kullandığını, Arkansas'taki Beaver Shores yolunun sonunda Kevin'i gördüklerini iddia etti. Ve Hoag, Kevin'in orada bir silah çıkardığını iddia ediyor. Kavga etmeye başlıyorlar. Silah ateş alıyor ve ardından o ve Penny evlerine dönüyor. Yani şimdi merak ediyorsun, bu bir meşru müdafaa vakası mı? Beyanata göre Kevin ve Hoag arasında birbirlerine hakaret ettikleri ve tepenin dibi olarak alıntılanan yerde buluşmayı tartıştıkları mesajlar var. Beyanata göre Penny bu anlatıyı destekliyor ve yardımcılara kavgayı ayırmaya çalıştığını, ikisinin de kanlar içinde olduğunu söylediğini belirtmiş. Ayrıca Kevin'in bir ara kolunu boynuna doladığını söylemiş. Ancak size şunu söyleyeyim ki beyanatta Penny'nin boynunda görünür bir yara olmadığı belirtilmiş. Şimdi bildirildiğine göre silah ateş aldıktan sonra Kevin'in uzaklaştığını gördüğünü söylüyor. Ayrıca iddiaya göre Penny, Kevin'in annesini arayıp Hoag'ın Kevin'i vurduğunu söylemiş. Açıkçası ne kendisi ne de Hoag'ın hiç silah getirmediğini iddia etmiyor. Fakat burada bir sorun var.
Yeminli ifadede araştırmacıların güvenlik kamerası görüntülerini aldığı ve olaydan önce Kevin'in bu bölgede dolaştığının görülebildiği belirtiliyor. Analizlerinde onun dolaşıp silahsız olduğu anlaşılıyor. Yeminli ifadede olay yeri yakınında iki beyzbol sopası bulunduğu belirtiliyor. Bu arada Kevin ve Penny'nin oğulları o sopalardan birinin kendisine ait olduğunu doğruladı. John, sana bir sürü detay aktardığımın farkındayım ama asıl soru şu oluyor. Burada meşru müdafaa mümkün mü?
Burada meşru müdafayı pek uygun bulmuyorum. Biliyorsun, kabul etmen gereken çok fazla varsayım var. Çünkü diyelim ki kavga etmek için buluşuyorlardı. Ve bu bilerek yapılan bir şey, değil mi? Nakıls Madsen'le, yani Kevin Nicol'le kavga etmeye niyetli olarak gidiyorsun. Bu arada bir kişi sopa kavgasına silah getirirse bu meşru müdafaa olasılığını ortadan kaldırmaz, değil mi? Ama Kevin'in bakış açısından bir silah yok. Her halükarda bunu birbirine bağlıyorsun. Birisi bir kavgadan silahla çıkarak kurtuldu ve Amanda ile Michael'ın yolda seyahat edip yollarına devam edebilecekleri halde bu kavgada durduklarına inanmakta zorlanıyorum. Olay büyüdü, öldürülmesi istenen kişi öldü. Her şey çok tesadüfi görünüyor. Ve sanırım savcıların da bu yüzden beklediğini düşünüyorum. Bu ölümün hangi seviyede olduğunu belirlemeye çalışıyorlar. Birinci derece mi, ikinci derece mi, ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorlar.
Bu aynı zamanda tutuklamaların neden burada uzun sürdüğünü de açıklıyor, değil mi? Yani neredeyse bir suç mahalli analizi, olayların yeniden canlandırılması gibi bir şey yapmaları gerektiği izlenimini verdi ve silahın ateş aldığı bir arbede yaşandığına inanmış olabilirlerdi. Ve biliyorsun, bu cinayet değildi. Ama sanki geçmiş mesajlar, belki de bu ifadeleri diğer kanıtlarla uyuşmuyor, bu yüzden cinayet suçlaması olduğunu düşünüyorlar. Ama bu kesin mi? Bu kesin mi? Biliyor musun? Çünkü eğer böyleyse daha önce de başka davalar gördüm. Sanıkların birini dışarıya çekmekle suçlandığı davalar. Ateş açıyorlar. Mağdur ne olacağını hiç bilmiyor, hiç beklemediği bir anda oluyor. Bir mücadele veya kavga kanıtlanırsa dava daha karmaşık hale gelebilir.
Kesinlikle katılıyorum. Davalarla ilgili yorum yaparken sonucu çoğunlukla tahmin edebiliyorum. Bu yüzden rahatça bir tarafı tutabiliyorum. Burada ise her iki tarafı da savunabilirim. Ceza savunması yaptım, mağdur haklarıyla da ilgilendim. E, ve burada savcıların bakış açısını biraz daha çok seviyorum. Çünkü olayın geçmişi ve tırmanışı nedeniyle.
Ama senin de dediğin gibi savunma mağdur Kevin Nicol'u olayları tırmandıran, çabuk sinirlenen bir profesyonel güreşçi olarak tanımlayacaktır. Yani her halükarda her şeyin nasıl sonuçlanacağını görmemiz gerekiyor. Bir savcı olarak özellikle küçük kasabalarda her davayı kazanmak zorunda olmadığını bilirsin. Ama jüriye yakın olan davaları ya da bir suçu dinleme hakkı vermen gerekir. Ve bu yüzden açıklamalarını yapacaklar ve işlerini yapacaklar. Ama nihayetinde biliyorsun bunun ne düzeyde bir suç olduğuna, eğer bir suçsa karar veren akranlardan oluşan bir jüri oluyor.
Bu iki sanığın duruşmaları beş Ocak sabahı saat sekizde yapılacak. Yargıç, ikisinin de Kevin Nichols'ın ailesi ve davadaki çocukla iletişim kurmasını yasakladı. Bu da şaşırtıcı değil, değil mi John?
Hayır, hiç şaşırtıcı değil. Benim hukuk ortağım aile hukuku ile ilgileniyor ve aile hukukunu çok seviyor. Ben de seviyorum. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Sulu, haksız ölüm davalarını seviyorum. Ailelere yardım etmek beni etkiliyor. Ve dünyalarımız nadiren kesişir ama bu gibi durumlarda kesişiyorlar. Ve bu gerçekten korkunç, korkunç bir durum. Keşke insanlar ilişkilerindeki sorunları istismar, ölüm ya da çocuklara zarar vermeden çözebilseler. Çünkü günün sonunda ölmüş bir baba var ve diğer ebeveynler de ceza adalet sistemiyle karşı karşıya. Yani ortada kazanan hiç kimse yok.
Haklısın. Kazanan yok, bir kayıp var. Bu durumda adalet nedir, bu olayda ne oldu sorusu ortaya çıkıyor. Aileyi andın değil mi? Kevin'in annesi Susan Kinderman, Five News'a umarım birçok cevabımız olur dedi. Adalet sisteminin işleyeceğini biliyorum. Hangi cezayı alırlarsa alsınlar benim için sorun yok. Ama bunun yerine tam olarak ne olduğunu ve neden olduğunu bildiğimizden emin olmak istiyorum. Bunu onlardan duymak isterim. Duyacak mıyım bilmiyorum ama tercih ederim. Nasıl sonuçlanacağını göreceğiz. Bu arada John, bana öyle geliyor ki eğer bu dava mahkemeye taşınırsa ikisi de ne olduğunu açıklamak zorunda kalacak. Tanık kürsüsüne çıkmak zorunda kalacaklar. Aslında zorunda değiller, biliyorsun. Bu mecburi değil. Bu onların kararı. Ama olanları açıklamak için onların kürsüye çıkıp kendi hikayelerini anlatmaya çalışmaları jürinin duyması açısından önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Özellikle de tekrar yüzleşmek zorunda oldukları için. Bu durumun dedikodu, dolaylı tanıklık sayılmasının nedeni Kevin'in bunu mahkemede artık kendisi söyleyememesi. Bu bir yardımcıyla gelmeli ama Kevin Nicholson olayı nasıl yaşadığıyla ilgili ifadesiyle yüzleşmeleri gerektiğinde bunu doğrudan ele almalısınız.
Şimdi şunu söyleyerek bitireyim.
Bu adam Kevin Nicol, çok sevilen biriydi, tamam mı? Ozark Dağları Güreşi on iki Temmuz'da Facebook'ta onun için bir anma paylaşarak yas tuttu. Alıntı, onun kaybının şoku, onu tanıyan ve seven herkes tarafından derinden hissediliyor. O harika bir arkadaştı ve ailesine, özellikle de çok sevdiği oğluna karşı büyük bir sevgi besliyordu. Ulusal Güreş Birliği, Kevin'in anısına on dokuz Temmuz'da Rogers'ta Ozark Dağı Güreşi anma gösterisi düzenledi. National Wrestling Alliance Texas bir açıklama yayınladı ve National Wrestling Alliance Texas olarak Kevin Nicol'un ring adıyla Ivan Varshova ve Nakıls Madsen olarak bilinen güreşçinin vefatını üzüntüyle öğrendiklerini belirtti. Profesyonel güreşe yaptığı katkılar asla unutulmayacak. Bu zor zamanda dualarımız ailesi ve arkadaşlarıyla. Huzur içinde yat. Bir de arkadaşı Logan Pendergraft var, şöyle dedi. O benim kardeşim gibiydi. Tanıdığım en iyi insandı. Aile perişan halde burada ne olduğunu anlamaya çalışıyor. John Phillips, zaman ayırdığınız için teşekkürler. Sizi görmek güzeldi.
Benim için zevkti, sizi görmek güzeldi.
Sidebar'da aktaracaklarımız bu kadar. Katıldığınız için teşekkürler. Ve her zamanki gibi lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify ya da podcastlerinizi aldığınız herhangi bir yerden abone olmayı unutmayın. Beni X veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.